Şimdi burası Manisa Köprübaşı Azimli Mahallesi. Karakeçi Tarım AŞ'nin bir parçası olarak 800 dönüm hektarında bir ceviz bahçesi. Benim adım Doğan. Aydada bu köyün de muhtarıyım. Azimli Mahallesi'nin de muhtarıyım. Burayı biz 2013 yılında açtık ve ceviz ağacı fidanları diktik. 10 yıldır mücadele ediyoruz. Ağaçlarımız 10 yaşında. Tabii önce daha susuzluklar çektik, daha şeyler çektik. Mücadelemizin sonucunda gene de bu derecelere ulaştık yani. En sonunda bu görmüş olduğunuz istasyonları kurdurmaya karar verdik. Bundan sulamalarımızı daha iyi yapmaya başladık yani. Yaptığımızı gördük bu sene. 10 tane sulama istasyonlarımız var. Şimdi o sulama istasyonlarımız bize ne gibi bir şey sağlıyor derseniz, yani hangi bölgelere daha ne kadar su vereceğimiz, daha mesela iyi su vermemiz ve suyumuzun ağaçlarımızın köküne 80 santime veya 60 santime, 40 santime daha kolaylık ne kadar indiğini bize gösteriyor. Onun için yani bizim Temmuz Ağustos ayında biten sularımız bu sene Eylül gibi, Eylül başlarında bitti yani. Onun için çevre komşu ceviz bahçelerinde cevizlerinde ağaç kalmadı, yaprak kalmadı. Yani ama bizim ağaçlarımızın yaprakları daha halen yemyeşil. Ama biz bunu Ekim ayı 15-16 oldu. Daha halen hasada yani çatlamasını bekliyoruz yani. Bunu da suyu daha çok sulama sistemini güzel yaptığımız için ona borçlu biliyoruz. Hem de yani cevizin verimin artırmasında hem yani sağlık yönünde gelişiminde bize daha bir faydaların getirdiğini düşünüyoruz yani. Yani yıldakına bakarak verim konusunda %20, %30 bir daha bir artış gösterdik yani bu sene. Yani bir ona da bir özelliği oldu bize.